Erdem seninle birlikte gitmek istiyormuş anneciğim. Motora binmek istiyormuş Maşa da. Aa! <laughs> Maşa ile Erdem motora bindiler. Birlikte motor sürüyorlar Maşa ile Erdem. Değil mi anneciğim? Aa! Maşa da seninle motorunu sürmek istedi. Ben de sürmek mi istiyorum diyor. Aa! Maşa sen de mi motor sürmek istiyorsun? Erdem abinle motor mu sürüyorsun sen? Aferin sana. <laughs> Annem dolaştı mı? İpi mi dolaştı? Ha, takıldı mı ipi? Maşa'yı kurtardık. Maşa sen neden uçmuyorsun Maşa? Aa, ah, uçuyor anneciğim, gördün mü? Tekrar uçuyor, havalanıyor. Ama çok uçmuyorsun. Neden uçmuyorsun? Anneciğim ne olmuş Maşa'ya? Neden uçmuyor? Aa, senin yanına mı gelmek istiyor Maşa? O yüzden mi uçmuyor acaba? Galiba öyle. Erdem'i çok sevmiş Maşa. Erdem'le beraber motor sürüyorlar. Ah, uçuyor, yakala anneciğim, gidiyor. Hadi bir uçur bakalım Erdem. Motordan in, uçur anneciğim. Yukarılara uçur. Uçur. Aa, uçuyor, gördünüz mü? Ah, tekrar uçuracağım. Oley, tekrar uçuyor. Erdem uçtu, gördün mü tekrar? Ama hep senin yanına geliyor. Seninle motor sürmek istiyormuş bu Maşa. Bir bakalım mı Maşa'ya? Neler varmış Maşa'nın üstünde? Bakın, koca ayı da varmış burada. Aa, Erdem koca ayı da var anneciğim burada. Sen gördün mü koca ayıyı? Evet, koca ayı ve küçük bir maşa daha var burada. Ve burada da kocaman gülen bir maşa var. Gördün mü annem, çok güzel geliyor. Evet, bu maşa kiminmiş acaba? Kayıp mı olmuş yoksa Erdem? Kayıp mı olmuş? Kim getirmiş maşayı bize? Kendisi mi gelmiş? Hı? Maşa sen nasıl geldin? Kim getirdi seni bize? Aa, nasıl gelmiş acaba? Nasıl geldi annem Maşa? Kim getirmiş eve? Eve kim getirmiş Maşa'yı? Kim getirdi? Arabayla mı gelmiş? Nasıl gelmiş? Aa, Maşa sen araba sürmesini de mi biliyorsun? Senin arabanda mı var yoksa? Sen nasıl geldin bizim evimize? <laughs> Nasıl gelmiş annem Maşa? Hı? Nereden gelmiş? Kapıdan mı gelmiş?
Televizyondan mı gelmiş? Aa, sen televizyondan çizgi filmden çıkıp buraya mı geldin yoksa? Öyle mi yapmış anneciğim? Aa, çok komik. Televizyondan bizim evimize gelmiş Maşa. Öyle mi yaptın Maşa? Biz seni çok seviyoruz Maşacığım, biliyor musun? Erdem abin sürekli senin çizgi filmini izliyor. Değil mi anneciğim? Evet. Erdem sürekli Maşa'nın çizgi filmini izliyor. Çok seviyoruz biz Maşa'yı. Evet, o da bizi çok sevmiş. Bizim evimize misafirliğe gelmiş. Değil mi anneciğim? O da seni çok sevmiş. Evet, Erdem ile Maşa oyun oynuyorlar. Birlikte motor sürdüler. Şimdi Erdem abisi onun etrafında dönüyor. Oyun yapıyor Erdem ona. Aa, çok güzel. Erdem, sen Maşa'yı seviyor musun anneciğim? Ne kadar seviyorsun? Ne kadar? Az mı seviyorsun? Aa, hayır, çok seviyoruz biz. Kocaman çok seviyoruz Maşa'yı. Değil mi oğlum? Evet, kocaman seviyoruz. Evet. Hadi bir daha uçuralım mı Maşa'yı? Yakalamaya çalışalım uçsun da. Nereye gidiyorsun sen? Uç Maşa uç. Yükseklere uç, tamam mı? <laughs> Seviyor musun anneciğim? Evet. Aa, uçtu. Yükseklere uçtu değil mi anneciğim? Ama tekrar geri geliyor. Çünkü Erdem'le oyun oynamak istiyormuş. Evet. Bay bay yapalım mı anneciğim hadi? Hadi bay bay yap bakalım. Erdem, bay bay yapar mısın anneciğim? Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.